Zengin ne olur beni bırakma. Sen ölürsen ben bu dünyada yalnız başıma ne yapacağım?
Çılgın, fakiri bulmamız lazım. Belli ki başlarına kötü bir şey gelmiş. Şuna baksana. Şehir darma duman olmuş. Birisi şehre saldırı yapmış. O yüzden fakiri bulmamız lazım. Başı belada olabilir.
Haklısın hırsız. Şehirde kimse kalmamış. Herkes evlerini terk etmiş. Çiçek yok. Çiçeğin babası yok. Polis yok. Fakir yok. Zengin yok. Neredeler bunlar?
Çılgın merak etme, bulacağız onları. Gel şuradan bir yol gidiyor. Şu yolu takip ederek belki bir yere ulaşabiliriz. He? Çılgın? Orada birisi var çılgın, gel. O da kim?
Zengin neredesin? Ne olursun cevap ver.
Çılgın bu fakir. Gel. Fakir. Fakir biz geldik fakir.
He? Hırsız? Çılgın? Siz nereden çıktınız?
Fakir, şehre ne oldu öyle? Biz şehri gördük ve herkes evlerini terk etmiş. Biz de seni aramaya çıkmıştık. Zengin nerede fakir? Şehre ne oldu öyle?
Arkadaşlar, şehre saldırı oldu. Benim düşmanım saldırdı. <laughs> Ve zengin kayboldu ortalıktan. Zengini bulamıyorum. Onu acilen bulmamız lazım. Zengin evdeydi. Ve şehre saldıran kişi bizim eve T N T attı. T N T de patladı ve zengin yok oldu. Acaba zengin nerede şu anda? Çok merak ediyorum.
Fakir, zengini bulamıyor musun şimdi? Yani eve T N T attıysa zengin büyük ihtimal evdedir.
Baktım. Evde her yere baktım ama zengin evde yok. Acaba T N T atınca zengin parçalara mı ayrıldı? Belki de kafası falan kopmuştur. Düşünemiyorum, neyse. Umarım bir şey olmamıştır. Zengini bulmamız lazım. Ölüsünü ya da dirisini bulmamız lazım. Fakir, o zaman biz şehre geri dönelim, şehirde her yeri arayalım. Zengin şehirde olabilir. Sen de buralara bak, tamam mı? Merak etme, zengini bulacağız, üzülme fakir. Zengine bir şey olmadı biliyorum. Çünkü o güçlü birisi. Umarım çılgın. Umarım bir şey olmamıştır. Yoksa zengin olmadan ben yaşayamam. O benim bu dünyadaki tek varlığım. Abim o benim. Canım abim benim. Onu çok seviyorum. Umarım bir şey olmamıştır zengine.
Fakir merak etme. Zengini sağ salim bulacağız. Hiç takma dostum. Bak, biz senin arkadaşınız, tamam mı? Eğer ki bir şeye ihtiyacın olursa hemen yanımıza gel.
Çok teşekkür ederim size. Bu zor günümde beni yalnız bırakmadınız. Umarım zengini bulabiliriz. Zengini bulduktan sonra da bunları yapandan intikamımızı alacağım. Evimizi paramparça etti.
Tüm şehri T N T yağmuruna tuttu. O adamı öldüreceğim, bunu hak etti.
Fakir, tamam dostum takma kafana. Sen şuralara bak, zengini ara. Biz de şehre geri dönelim. Şehirde zengini arayalım, tamam mı?
Tamam olur. Eğer ki zengini bulursanız kesinlikle bana haber vermeyi unutmayın, tamam mı?
Merak etme fakir. Hadi görüşürüz. Çılgın gel, zengini bulmaya gidiyoruz. Umarım bulabiliriz ya. Bunu yapan canidir ya. Böyle bir şey yapılır mı? Şuna baksana, tüm şehri yok etmiş. Tüm evler paramparça. O T N T makinesiyle daha kötü şeyler yapılabilirdi. Allah'tan öyle kötü şeyler yapmamış. Çılgın bak, bu T N T makinesiyle bu şehri bırak, bu dünyayı bile yok edebilirdi. İyi ki öyle bir şey yapmamış. Neyse, zengini aramaya devam edelim. Zengin! Zengin neredesin? Şuna baksana ya, fakirlerin ev paramparça. Zengin çık ortaya. Zengin! Bu zengin nereye kayboldu ya? Patlama sırasında evin içindeymiş. Ama şimdi zengin etrafta yok. Şuna baksana, zenginin elmasları burada. Bayağı da elması varmış. Neyse, bunları buraya bırakayım da. Zengin geri döndüğünde alır bu elmasları buradan. Ve umarım geri döner. Umarım zengine bir şey olmamıştır. Çılgın gel, aramaya devam ediyoruz dostum. Öf ya, öf. Hep sevdiğim kişilerin başına bir şey geliyor. Çılgın gel. Çılgın, sence zengini bulabilecek miyiz?
Hırsız merak etme. Zengini bulacağız. Fakir de çok üzülüyor. Fakirin yanında böyle davranma, tamam mı? Onu teselli etmemiz lazım.
Haklısın çılgın. Haklısın, doğru söylüyorsun. Tamam dostum. Neyse devam edelim. Zengin! Zengin dostum lütfen çık. Zengin, duyuyor musun sesimizi? Yok çılgın, hiçbir yerde yok.
Zengin abicim, sesimi duyuyor musun? Ne olursun çık ortaya. <laughs> Ben sensiz ne yapacağım ya? Ne yapacağım zengin? Lütfen cevap ver. Yok, hiçbir yerde yok. O cani adam ilk önce kedimi öldürdü. Sonra köpeğimi öldürmek istedi. Şimdi de zengini öldürdü. Onu yakalayacağım ve intikamımızı alacağım. Umarım zengine bir şey olmamıştır. Zengin! Yok, hiçbir yerde yok. Nerede bu ya? Nerede? Zengin, bulacağım seni. Bulacağım abicim, merak etme. Kim bilir şu anda nasıl bir haldedir. Durumu çok kötüdür kesin. Zengin! Burada da yok. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde.
Evet, fakirden intikamımı aldım. Fakirin arabasını da çaldım. Bayağı güzelmiş bu araba. Neyse, fakir ve zengin öldü artık. Şu arabayı şuraya park edeyim de. Ben de şu gizli evime gideyim. Fakir bu gizli evi biliyor. Kesin buraya doğru gelecektir beni bulmak için. O yüzden şu gizli evdeki eşyalarımı alayım. Sonra bu şehri terk edeceğim. Akşam da olmaya başladı. Hızlı olmam lazım. Zengin hiçbir yerde yok. Bakmadığım yer kalmadı. Yeter artık. O adamdan intikam almaya gideceğim. Büyük ihtimal beni kaçırdığında götürdüğü gizli evdedir. O gizli eve gideceğim ve o adamı öldüreceğim. Polisin evinde kesin silah vardır. Şöyle gireyim içeri de silah arayayım. Acaba buralarda bir yerlerde silah var mı ya? Umarım silah falan bulabilirim. Buralarda silah yok gibi. He? Çılgın mı hırsız? Hırsız! Çılgın! Buradayım. Zengini bulabildiniz mi?
Hayır fakir, çılgınla beraber etrafa bakıyoruz. Sen bir şeyler bulabildin mi?
Hayır. Ben de etrafta ipucu arıyorum. Umarım bir şeyler bulabilirim.
Tamam fakir, merak etme, bir şey bulursak sana haber vereceğiz.
Tamam tamam.
Hadi gel çılgın, şu taraflara bakalım biraz da.
Tamam hırsız. Evet, çılgın ve hırsız gitti. Eğer ki buradan silah aldığımı görürlerse bana engel olmaya çalışırlar. O yüzden çaktırmadan silah almam lazım. Buralarda yok. Bir bakmadığım şurası kaldı. He? İşte. İşte silah. Tamamdır. Mermisi de var. İşte bu kadar. İntikamım acı olacak pislik herif. Göstereceğim sana. Gel buraya. Bulacağım seni ve yok edeceğim. Göstereceğim sana. Kesin o gizli evindedir. Hemen oraya gidip o adamı yok etmem lazım. İntikamım acı olacak. Kedimi öldürdün. Köpeğimi öldürecektin. Ve en son abimi öldürdün. Göstereceğim sana. Şu taraftan gidiyorduk sanırım. Evet. Zenginin intikamını alacağım senden. Zengin benim dünyadaki tek varlığımdı. Abimdi lan o benim. Bakalım silahıma karşı koyabilecek misin? Evet, gizli ev şu dağın arkasındaydı. Hemen şu dağın arkasına gideyim de intikamımı alayım şu adamdan. Sen benim abimi öldürdün. Ben de seni öldüreceğim. Göstereceğim sana.
Bakayım burada mı? Evet, işte burası. Tamam. Şu köprünün alt tarafındaydı. İşte oradaki köprünün alt tarafı. Hemen bakayım şuraya. Tamam, evdeki malzemeleri aldım. Biraz pişmiş tavuk aldım. Ve birkaç tane daha ok aldım. Bunlar bana lazım olacak. Artık buradan çıkmak zorundayım. Bakayım şu sandıklarda bir şeyler kaldı mı? Tamam, bu iki sandıkta bir şey yok. Burada da bir şey yok. Evet. Şu yatağı da alayım da lazım olur. Tamamdır, artık buradan gidebilirim. İntikamım acı oldu fakir. Öldürdüm sizi. Polisler kesin beni her yerde arıyordur. Evet işte. O adamın evi şu köprünün alt tarafındaydı. Şuraya gideyim. He? Araba? O benim arabam. İşte benim arabam burada. Adam benim arabamı da çalmış. Kesin buralarda bir yerlerde. Bulacağım seni. Göstereceğim sana. Canım arabam benim. Abimden kalan tek hatıra bu. He? Bu fakir değil mi? Olamaz. Fakir ölmemiş. İşte orada. Fakir beni aramaya gelmiş herhalde. Ne yapacağım ben şimdi? Madem ki fakir ölmedi, o zaman fakiri öldürürüm. Ayağıma kadar gelmişsin fakir. Seni öldüreceğim, merak etme.